Çocuğum yok, menopoz, adet düzensizliğim var. Ayrıca Hashimoto, demir eksikliği. Oo maşallah. Çocuğu olmuyormuş, menopozdaymış, adet düzensizliği varmış. Hashimoto, demir eksikliği falan filan. Hayıt seti B artı çemen kapsülü. Düzenli kullanıyorsunuz. Bağırsaklar, karaciğer düzelecek. Hormonlar düzelecek. Kan düzelecek. Yavaş yavaş yaşı geçmediyse sorun değil. otuz beş yaşında kadın, bir bayan erken menopoza girmiş. Böyle sorunlar vardı. Adet görmüyor. İlaç kullana kullana zehirlenmiş. Bizim ürünleri kullandıktan sonra altı hafta sonra normal adet görmeye başladı. Beni arıyor. Başlamış. İbrahim Bey, ben rahatsızlığıma iyi geldi sizin ürünler ama ben tekrar adet görmeye başladım. Bu neyin nesi? Neyin nesi? Daha ne istiyorsun? Körün istediği bir göz Allah vermiş, iki göz derler ya. Yani ne istiyorsun daha? Aa, çok mutluyum ama biraz da şaşırdım. Şaşıracak ne var? Bünye temizlendikçe, arındıkça hormonlar düzene giriyor. Bu kadar. Kansızlık var, yıllardır gitmediğim doktor kalmadı demiş Handan Hanım. Bağırsaklardan vitamin, mineral, enzim gelirse karaciğer ve kemik iliği kan üretir. Bağırsaktan vitamin, mineral, enzim gelmezse ne olur? Karaciğerle kemik iliği nasıl üretsin kan? Mutfağa giriyorsun, helva yapacaksın. Ne lazım? Yağ, un, şeker, ateş, tava vesaire. Karaciğerle kemik iliği de kan üretecek ne lazım? Vitamin, mineral, enzim vesaire. Nereden geliyor? Bağırsaktan gelecek. Ama bağırsakları böyle kandida halının üstüne dökülen zif gibi kaplamışsa, streç folyo üretmişse, vitamin, mineral, enzim emilimini engelliyorsa nasıl üretecek kan? <clears throat> Tükürük testi yapın. Bir bardak suya sabah kalkınca tükürün. Tükürüğünüz saçaklanıyorsa, çöküyorsa, üste yapış yapış duruyorsa kandida var. Üste kalıp dağılıyorsa sorun yok. Kandida varsa set kullanmanız gerekir. Deve dikeni S artı çemen kapsülü.